Mücürük kanalına hoş geldiniz.
Mücürük Döner'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dönerefsanesi oynayacağız.
Evet, birbirimizi bugün tamamlayamadık ama girişimizi hiç beğenmedim.
Evet.
Mücürük Döner'e hoş geldiniz. Bugün de yine sizlerle beraber harika bir dönerler yapacağız. Mis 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 mis.
Mis. Ama birazcık paramız çok az oluyor.
Açsanız hepinizi bekleriz. Olsun.
Para kazanmamız gerekiyor.
Hemen güne başlıyoruz arkadaşlar. 20. gündeyiz. 596 TL'miz var. Döner kesiyorum. Hemen bir turşu patates. Selam aşçım, seni unuttuk ya. Nasılsın, iyi misin? Uzun zamandır görüşemiyoruz.
Evet.
Patates geldi mi?
Geldi.
Müşteri beklemez. Müşteri beklemez. Müşteri beklemeyi sevmez. Hem kesiyoruz hem veriyoruz. Hem kesiyoruz hem veriyoruz. Taze taze. Mücürük Döner'de bir alana bir bedava kampanyası devam ediyor. Bak adam bir tane aldı. Aferin sana. Gelin bakalım, ben bir döner keseyim. Kıtır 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 kıtır. Her yerden keselim. Çevirelim çevirelim. Döner saralım. Eksiğimiz kalmasın.
600 liraya ulaştık.
Güzel, 631 oldu hatta. Evet arkadaşlar, sizleri de bekliyoruz Mücürük Döner'e. Siz neden gelmiyorsunuz? Döner kesmiyor bu. Ha, tamam. Acıktın mı benim ustam ya? Sen nasılsın? Seninle de görüşemiyoruz bu ara.
Bu adam biraz fazla para verdi. Dilenci geldi, dilenci.
Bu dilenci var ya. Ver gitsin, tamam ver gitsin. Ver, bu da bizden olsun. Allah'ın sadakası olsun. Artık ne diyeyim yani. Her gün her gün her gün. Onlardaki para bizden daha çoktur vallahi. Benim paramdan cebini şöyle boşaltsak arkadaşlar. 600 liramız var ya bizim. Onun daha çok parası vardır. Ama yine de biz iyilik yapalım. İyilik bulalım derler.
Bence de.
Biraz da öyle yapalım. Anlaştık. Şimdi sana döner yollayacağım. Merak etme ustam. Şimdi sıra sana geliyor. Ah. Bence patates yeterli aldı.
Yine de yapıyorum ben. Ne olur ne olmaz. Belki de herkes iki tane ister. Bak benim dediğim gibi iki tane istiyorlar.
Paraları unutma. Sonra paralarımız orada. Bu da döner yiyince uyuyor ya.
<laughs>
Usta iş başında uyunmaz. Sen ne yapıyorsun ya? Mücürük dönerde böyle bir kural yok. İşin başında uyuyor.
Her zaman uyuyor adam, her zaman.
İşin başında uyuyor.
50 saniyemiz kaldı.
Biraz döner keseyim mi?
İkişer ikişer mi gidiyor bu ara? Bana mı öyle geliyor?
Evet ya, ikişer gidiyor.
Eksik bir şey kaldı mı? Döner.
Emrinizdeyim.
Tamam. 2-3 parça ver.
30 saniyemiz kaldı. Bence 3-4 kişiye daha veririz döner.
Haydi bakalım Araplara geliyor valla.
Şu
Palabıyık geldi, palabıyık.
kağıdı sarmayı unuttum.
Tamam.
10 saniye kaldı. Birini istersen şu adama verelim.
Aa, döner yok.
2 tane istemezse. Hiç 2 tane isteyecek gibi durmuyor.
Tamam, ben bunu sarayım adama vereyim.
Süre bitti ya.
Ah.
Eksikmiş bir şey.
Eksiği adama vermedin inşallah Azra. Evet, ne kazandık bakıyoruz hemen arkadaşlar. 188 TL. Çok az. Çok çok az. Çok az bir şeyler yapmamız lazım onun için. Hemen geçiyoruz. Bakalım. Hızlı bir şekilde dönerimizi keselim arkadaşlar.
Ben de patateslere başladım.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Baba ne diye duydun mu?
Ah, ben yiyebilirim diyor arkadaşlar.
Zaten sana vermiyor muyuz usta? Sen şimdi niye böyle yaptın? Üzdün beni.
Turşu eksik de. Şu çocuğa verebiliriz.
Gönder. Gönder gitsin, müşteriler çoğaldı. Elim ayağım birbirine dolaştı. Yetiştiremeyeceğim. Yetiştiremeyeceğim diye çok korkuyorum. Azra gönder, bırak patatesi. Başa mı dönüyor patatesi bırakınca?
Yo, başı dönmüyor.
İyi o zaman tamam. Müşteri önceliğimiz. İşini bırak.
Paralar artıyor.
Heyecanlı bir serüven oluyor. Döner kesme makinesinde buradan çıkınca bakacağım bir ne kadar. O ne be?
Oo, hırsız geldi.
Aa!
İlk defa böyle bir şey oldu.
Sen paraları niye orada bıraktın?
Ben
Azra aferin, bir de seviniyorsun.
paraları almadı ki ama.
Aldı. Buradakileri aldı.
Ne istersen
Orada
İnanamıyorum sana Azra. İnanamıyorum ya.
ben nereden bileyim hırsız geleceğini ya.
Sana diyorum ki paraları bırakma diyorum ortada ya. Verme şuna. Verme.
Ama puanımız gidiyor. Paramızı kazanıyoruz.
Boş ekmek vereceğim ona ben. Dur. Dur. Al.
<laughs> Parayı vermez ki, sıfır zaten.
Gelmiyor para.
Boş ekmek verdik adama. Paraların hepsini topluyorum.
Sinirlerim bozuldu Azra. Çok şu an elim ayağım
Ben
hemen geliyorum.
birbirine
hiç beklemiyordum hırsız geleceğini ya.
malzeme almayı da unutmuşum. Bak hiçbir döneri bitiremiyorum şu anda.
Çok sinirlendim. Döner bile yok. Adam gelse döner veremeyeceğim. Çekil be, seni mi çağırdım ben? Çok sinirliyim şimdi. Hırsımı adamdan da çıkarmak istemiyorum. Çok üzüldüm ya. Paralar... Biz burada alın teriyle para kazanmaya çalışıyoruz. Azra da paralarımızı orada bırakıyoruz. Dilenciler geliyor götürüyor. Ne oluyor?
Yetiştiremiyoruz ya.
Turşu kalmadı. Ay sinirden şu an çalışamıyorum arkadaşlar. Parayı hala orada bırakıyorsun Azra. Öyle bekliyorsun. Bak geldi.
Geldi. Aldım ama aldım. Hepsini aldım.
Ben dedikten sonra aldım. Ama Azra paraları dilenciye bırakıyor. Enteresan gerçekten. Al arkadaşım al. Ay sinirlerim bozuldu ya. Hırsız girdi dükkana ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Anlaştık.
Aksilik olacak ya, veremedim bir türlü. Birkaç tanesini kurtaramadım arkadaşlar. Of, hırsız iki kere geldi hem de. Böyle bir şey yok.
Gerçekten.
Sus. Dükkana bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu döner için bir şey var mı?
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Bu ne? Bu çok iyi.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi
Otomatik ama 2000.
2100.
çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Otomatik döner. Önce bu. 525. Bunu hemen alalım.
Alabiliyor muyum? Ben alayım.
Gözünüzü dört açın, hırsızı
Alırım tabii. Neden almayayım?
Şu hırsızı da
görürseniz ona iyi bir ders verin. Gözünüzü dört açın, döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser.
nasıl yapacağız ki dersi? Onu neden aldın?
3600 lira.
Bunu alırdık.
Olsun, şimdilik bununla idare edelim.
Tamam. Şu 200 lira meyve suyu da alalım mı?
İkinci olarak 2100'e ihtiyacımız var.
200 liraymış.
Yok, şu an gerek yok. Şu an para biriktirip döneri güçlendirmemiz lazım.
Evet, otomatik makineleri alalım artık.
Evet arkadaşlar, bir dahaki döner efsanesinde görüşürüz. Hoşçakalın.